Hangi amaçla kuruldu?
Mint Kurumsal Yemek Hizmetleri iki yıl önce kuruldu. Daha öncesi Özmen Grup olarak, Özmen Yemek olarak kurduğumuz bir firmaydı yemek sektöründe. Çağın gerekliliklerini yakalayamadık. Biraz da e, o zamanki konjonktürlerden dolayı devretme zorunda kalmıştık.
Hı hı.
E, şu an iki yıllık yeni bir firmayız Mint Kurumsal olarak. Burada bizim asıl hedeflediğimiz kitle e, daha çok sağlıklı, hijyenik, kaliteli beslenmeyi tercih edenler olduğu için bu yöne biraz ağırlık verdik. Diyetisyen kadromuz var.
Hı.
Fulya Erem Hanım var başlarında. Tamamen kurumsal beslenme danışmanlığı da veriyoruz yemek yanında.
Artık çünkü sadece yemek yemek olgusunu dünya yavaş yavaş değil mi? Bir değiştiriyor, evet.
Değişmeye başladı. Evet. Kesinlikle annelerimizin, genç kadınlarımızın daha çok çalışma hayatına evrildiği için bu yönde evdeki ihtiyaçlar biraz daha değişmeye. Artık Türkiye konjonktürü Avrupa'yı yakaladı gibi.
Doğru.
İnsanlar çalıştığı için evdeki mutfağa fazla vakit harcamıyorlar. Bu yönde de dışarıdan beslenme, bunu da daha çok sağlıklı, kaliteli, güvenilebilir yerlerden tüketmeyi tercih ediyorlar. Bu noktada da İzmir'de biraz gerideyiz.
Hı.
İstanbul bunu yakaladı, Ankara bunu yakaladı ama İzmir'de biz daha baya baya bir gerideyiz.
Ya birkaç girişim var ee, ama e, zannediyorum ki bir, bir diyetisyen kadrolu değil de daha şöyle işliyor, bir yemek düzeni, sağlıklı yemek düzeninin ulaştırılması şeklinde işliyor.
Kesinlikle. Yani zincirin bozulmaması adına yapılmış, devamlılığı getirebilme adına yapılmış girişimler. Bizde daha çok e, hijyen ön planda olsa da insanlara kaliteli, güvenilebilir yemeği sunmak.
Hı. Şimdi diyetisyenden, e, diyetisyenlerden biri zaten burada sizinle birlikte gelmişti.
Evet.
Tanışma fırsatını kendisiyle de yakaladık. E, bir diyetisyen eşliğinde hazırlanıyor olması demek yine e, genel bir yemek tercihi demek mi, yoksa kişiye özel mi çalışıyor bu diyetisyenler içeride?
Kurumsal olarak şu şekilde hizmet veriyoruz biz. Firmalarımızda beyaz yakalılara genellikle ağırlıklı olmak üzere e, diyetisyene veyahut da e, farklı besinlere zaman ayıramadıkları için mesai saatleri içerisinde bizim diyetisyen arkadaşlarımız devreye giriyor burada. Gidip birebir siz de gelip karşılıklı görüşüp sizin e, almanız gereken kalorileri e, miktarı hesaplayarak size özel bir reçete uygulayıp bunu da hayata sokuyorlar tekrar.
E, ki, yani kişi bireysel olarak da mı faydalanabiliyor, yoksa daha şirketlere yönelik bir çalış bireysel olarak faydalanabiliyor?
Bireysel. Bireysel olarak faydalanabiliyor. Direkt ona reçete yazılıp ona hitap ediyor. Ee, tabii ki bunu kurumsal hale de getirdik biz. Ee, şöyle tamamen kalorisiz yemek isteyen firmalarımız da var.
Hı.
Biz kalorili yemek istemiyoruz. Ee, yağ, salça, e, protein ağırlıklarını kaldırıp daha çok sağlıklı, işte sebzeye yönelik yemek isteyen firmalarımız da var. Ee, bunlar zaten bizi tercih etmemelerinin sebebi de bu oldu.
Hı. Şimdi biz yayın öncesi size bahsettim, bizi izleyen